Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Canon Picture Style Editor'ı nasıl kullandığımız ve DSLR makinemize kendi oluşturacağımız stil dosyalarını nasıl aktaracağımızı kısaca göstereceğim basit bir anlatımla. İki tane program gerekli. Biri Canon Picture Style Editor, diğeri de Canon Utility'nin programı. USB ile Canon DSLR'imizi bilgisayara bağlıyoruz. Ben şahsen öyle kullanıyorum. Hem webcam olarak da kullanıyorum. Webcam yazılımı yanılmıyorsam 2 sene veya 2,5 sene evvel çıktı. USB ile Canon DSLR makinalarımızı bilgisayarımıza çok kolay bir şekilde video yakalama aygıtı olarak tanıtabiliyoruz bu şekilde. Kendi oluşturduğumuz stil dosyasını, resim stil dosyasını body'lerimize, DSLR makinemize aktaracağız. Biliyorsunuz son çıkan makinelerle yanılmıyorsam 4 tane bir user stil dosyası atma yeri, yani 4 taneye kadar default olarak var. Benimkisi kullandığım benim makine Canon 7'de 3 tane var. Yani 3 tane ayrı ayrı kendi oluşturduğum stil dosyalarını aktarabiliyorum. Bunlardan bir tanesini size şimdi göstereceğim. Yapmanız gereken işlemler için indirmeniz gereken programları yazıyorum. Videonun açıklama kısmında da linklerini ve programların adını yazdım. Eğer sahip değilseniz tıklayarak free bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar uygulamaya. Picture Style editörümüzü açıyoruz arkadaşlar önce. Daha önceden çektiğim bir fotoğraf vardı DSLR kamerayla. Bu fotoğraf. Orada istediğimiz gibi kontrastları, doygunlukları ayarlayabiliyoruz. Ama bizim yapacağımız iş hazır stilleri kendi DSLR kameramıza editör ve Canon EOS Utility ile nasıl aktaracağımızdı. Bunun zaten amacı bu. Şimdi burada benim daha evvelden sahip olduğum birçok stil dosyaları var. Bunlardan birkaç tanesini deneme olarak açalım. Renklerin nasıl değiştiğini görün. Gerçi fotoğrafta, uygulamada daha rahat görürsünüz. Videoda renk ayrımları belli olmayabilir ama bakın bu biraz belli oldu. Bir tane daha açalım. Bunlar açık.
Gördüğünüz gibi renkler, tonlar değişiyor. Diyelim. Yani bunların çoğu açık aslında. Şansımıza böyle çıkıyor. Virus biraz daha fark etti. Evet, değişiyor. Esyalara bakalım. Bakın nasıl değiştiği belli oldu. Esya grubu genelde yakın birbirine ton. Luster Emeralds kapalıymış. Lightboard. Evet, gördüğünüz gibi değişti. Şimdi bakın bunu kaydedeceğiz. Kaydediyoruz. Masa üstünde klasörün içine kaydedelim. Herhangi bir isim verebiliriz. XX diyoruz. Başlığına da ne isterseniz atın. Yeni stil diyelim. Telif hakkına istediğinizi yazabilirsiniz. Yeni klasör dosyasına kaydettik. Şimdi biz buradan çıkıp ne yapıyoruz? Canon Utility'yi açıp orada Canon Utility'mizin içinde şu gördüğümüz hazır stilleri değiştireceğiz. Register. Yani şunu göstereyim önce. Bakın şu anda hangi stilde çalışıyordu makine, ona bakalım. Bakalım. User Defo Memo'da çalışıyor. Şu 3 tane değiştirme hakkımız var. Bu standart olarak gelenler alt geliyor. Bakın. Hepsi değişik. Bunları kendimiz atayabiliyoruz. Demin yaptığımız editörle bu dosyaları buraya atacağız. Bir tane. Kapatıyoruz. Açıkken register menüsü gelmez. Buraya basıyoruz. Değiştirmek istediğimizin hangisi ise bunu değiştirelim. Delete diyelim. Oluşturduğumuzu klasörün içindeydi. Şunu buraya atıyoruz. Bakın ismi yeni stil oldu. Diyoruz. Oluşturduğumuz düzen, resim, stil düzeni bu şekilde. Yani gayet basit. Videonun ilk başında anlattığım gibi açıklamalar kısmına da linkleri bıraktım. Eğer bu iki tane program yoksa sizin bilgisayar free olarak indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz esen kalın, hoşça kalın.